Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu bir Nisan iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz kırk üç bin yedi yüz otuz sekiz, vaka sayısı kırk bin sekiz yüz altı, hasta sayısı bin dört yüz yirmi dört, vefat sayısı yüz yetmiş altı, iyileşen hasta sayısı yirmi bin sekiz yüz on yedi. Toplamında test sayısı otuz sekiz milyon sekiz yüz yirmi bir bin yedi yüz doksan beş. Toplamında vaka sayısı üç milyon üç yüz elli yedi bin dokuz yüz seksen sekiz. Vefat sayısı otuz bir bin yedi yüz on üç, ağır hasta sayısı iki bin yüz otuz beş, iyileşen hasta sayısı üç milyon otuz beş bin kırk üç. Vaka ve hasta oranı sıfır nokta elli sekiz. Günlük vaka ve günlük test ve hasta oranı sıfır nokta elli sekiz, günlük test ve vaka oranı on altı nokta yetmiş dört. Almanya'da son yirmi dört saatte yirmi dört bin üç yüz yeni koronavirüs teşhis konuldu. Toplam sayı iki milyon sekiz yüz otuz üç bin yüz yetmiş üçe yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı iki yüz bir artarak toplamında yetmiş altı bin beş yüz kırk üçe yükseldi.